Güncel Katalog kanalından hepinize merhaba. BİM 24 Mart Cuma günü aktüel ürünleri gelin hep birlikte inceleyelim. Kütahya Porselen Mat Altın File Rölyefli 48 parça yemek takımı 1799 lira. Kütahya Porselen Rölyefli Porselen Fincan takımı 159 lira. Hisar Optima Miami 30 parça çatal kaşık takımı 304 kalite paslanmaz çelik 6 adet yemek kaşığı 729 lira. Tefal Manuel Rondo 500 ml güvenli kilit sistemi kaymaz taban 279 lira. Emsan Olinda 10 parça tencere seti 22 cm tencere 3 litre 18 cm sahan 899 lira. Pirge şef bıçağı 19 cm 129 lira. Pirge dilimleme bıçağı 18 cm 99 lira. Paşabahçe Elyasa kase 119 lira. Rakle Mat Gold rimli ayaklı meşrubat bardağı 270 cc 99 lira. Molinella güpürlü nevresim takımı çift kişilik nevresim çarşaf 575 lira. Molinella Crinkle soft yastık kılıfı ikili çift taraflı farklı renk kumaş ahşap düğmeli 59 lira. Molinella çift kişilik yatak örtüsü seti waffle yatak örtüsü 375 lira. Nakışlı baş havlusu 50x80 cm yüksek gramajlı kumaş 49 lira. Nakışlı banyo havlusu 80x150 cm yüksek gramajlı kumaş 129 lira. Casilda Home Kapitoneli peluş banyo paspas seti ikili süngerli 149 lira. Casilda Home çift kişilik kapitoneli yatak alezi 119 lira. Casilda Home tek kişilik kapitoneli yatak alezi 79 lira 50 kuruş. Kumtel cam set üstü ocak emaye ızgaralı gaz emniyet sistemli 1399 lira. Kumtel siyah cam ankastre set 1000 watt güç mekanik anahtar kontrol 3799 lira. Mutfak tartısı 20x15x1,5 cm, ölçü kapasitesi 3 gram 5 kilogram, ölçüm hassasiyeti 1 gram. Fiyatı 117 lira 50 kuruş.
Okyanus Home Mutfak Servis Gereçleri 28 lira. Okyanus Home Mutfak Gereçleri 26 lira. Okyanus Home siyah metal bulaşıklık 149 lira. Okyanus Home tek fiyat silikon ürünler 49 lira. Bonera emaye kase 16 cm 45 lira. Bonera ocaküstü tost tavası 179 lira. Elit Premium borcam 36x21 cm 119 lira. Benante seramik banyo seti 199 lira. Kaşıklık farklı renklerde 17 lira 50 kuruş. Yuvarlak desenli saklama kabı 1.8 litre 19 lira 50 kuruş. Kum saati turşuluk zeytinlik 24 lira 50 kuruş. Dijitsu 50 inç 4K Android TV 5599 lira. Dijitsu 32 inç Android TV 2499 lira. Schwarz saç kesme makinesi paslanmaz çelik bıçaklar 189 lira. Schwarz kulak burun kılı düzeltme seti paslanmaz çelik bıçaklar kuru kullanım 59 lira. Pola Smart TVS kulaklık bekleme süresi 100 saat 139 lira. Hayfer saç kurutma makinesi 2200 watt güç 2 kademe hız ayarı 229 lira. House Pratik hava nemlendirme cihazı 149 lira. Luna'nın bisikleti 65 lira. Oyuncak bebek farklı çeşitlerde 105 lira. Konfetili şeffaf balon 17 lira 50 kuruş. Askılı hışırtılı puset oyuncağı 87 lira 50 kuruş. Efsane yumak 100 gram 13 lira 50 kuruş. Masaüstü kırtasiye seti cetvel yumurtlayan kalem 44 lira 50 kuruş. Defterli kırtasiye seti 24 lira 50 kuruş. Duvar denge oyunu 79 lira. Tetra kule denge oyunu 79 lira. Sabır zeka küpü oyuncağı 49 lira. Oyuncak hayvanlar farklı renk ve çeşitlerde 39 lira 50 kuruş. Karma hikaye kitapları farklı çeşitlerde 22 lira 50 kuruş.